Merhaba, bu videomuzda hesabınıza olağandışı bir giriş saptadık. Yani hesabınıza yurt dışından giriş yapıldı uyarısı geldiğinde bu uyarının gerçek olup olmadığını anlamanın yolunu, neden geldiğini ve nasıl çözülebileceğinden bahsedeceğiz. Öncelikle hesabınıza böyle bir giriş yapılıyorsa çok yüksek ihtimalle bu uyarı gerçekten uyarı amaçlı gelmiştir ama hesabınıza yurt dışından giriş yapılmaya çalışmamıştır. Peki ne olmuştur derseniz bunu birkaç örnekle anlatmak istiyorum. Öncelikle bu uyarının en sık gelme sebebi ayarlarda ulaşabileceğiniz başka yetkilendirilmiş uygulamaların izinlerinden kaynaklıdır. Örnek veriyorum, bir takipçi uygulamasına giriş yaptınız ancak bu uygulamanın merkezi işte Kanada'da başka bir yerde. O uygulamaya giriş yapıldığında hesabınıza siz girmenize rağmen Kanada'dan giriş yapıldığı uyarısı gelebilir. Peki böyle bir şey olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle ayarlardaki güvenlik kısmına gelmemiz gerekiyor. Burada bir giriş hareketleri kısmına bakabiliriz. Hesabımıza yapılan son girişler burada görünür. Ayrıca eğer burada kendi şehrinizin dışında şehirler görüyorsanız bunun için de videonun sonundaki bitiş ekranlarındaki videomuza göz atabilirsiniz. Buraya şu an uzun olduğu için değinmeyeceğim. Bunun yanı sıra bu uygulamalara izin verilip verilmediğini güvenlik kısmında yer alan uygulamalar ve internet siteleri kısmından görebiliyoruz. Burada aktif, süresi doldu, kaldırıldı olarak üçünü de sıfır görüyorsanız sorunun sebebi bunlardan biri değildir. Eğer aktif uygulamalar içinde bilmediğiniz bir uygulama varsa hemen yanındaki remove'a basarak uygulamayı hesabınızdan kaldırabilirsiniz. Yüksek ihtimalle sorun çözülecektir. Diyelim ki sorunun sebebi bu değil. Bu durumda ne yapabiliriz? Bu durumda hesabımızın mail adresini ve telefon numarasını kontrol etmemiz gerekir. Bunun için ayarlarda hesap kısmına geldiğimizde kişisel bilgiler kısmında hesabımızdaki telefon ve kullanıcı adını görebiliriz. Burada bir değişiklik, anormallik yoksa hesabımıza dönerek yapmamız gereken işlem çok basittir. Hesabımızın şifresini değiştirmemiz gerekir. Şifresini değiştirdiğimiz zaman o listede yer almayan uygulamalara izin verilmişse, çünkü tüm uygulamalar o listede yer alacak kadar kaliteli değildir. Uygulamalarla hesabımızın bağlantısı kopacaktır. Ve eğer hesabımız gerçekten başka birinin elindeyse şifreyi değiştirdiğinizde otomatik olarak çıkış yapılmış olacaktır. Bir diğer olaysa bu uyarının gelme sebebi hesabınızda, ya daha doğrusu telefonunuzda yanlışlıkla VPN açıkken Instagram'a girmiş olmanız olabilir. Bazen bu durumla da karşılaşıyoruz. İnsanlar telefonları VPN'i açık unutuyorlar ve doğal olarak VPN yabancı bir ülkeden bağlanma anlamına geldiği için hesabınız sizin yaptığınız girişi yurt dışından yapılmış bir giriş olarak gösterebiliyor. Diyelim bu da değil. Hesabımızı gerçekten güven altına almak istiyoruz. Şifremizi değiştirdikten sonra bu uyarıyla bir daha karşılaşmamızı tamamen engelleyecek bir yöntem var. Burada güvenlik dedikten sonra iki faktörlü kimlik doğrulamasını açabiliriz. Bu ne anlama geliyor derseniz telefonunuzu tıpkı bir banka hesabı gibi şifre girildikten sonra SMS doğrulamasına yönlendiren bir sistemdir.
Yani birisi şifrenizi bilse bile iki faktörlü doğrulama olduğu için hesabınıza girmesine yetmeyecektir. Bu bazen sizi de engelleyebilir duruma göre ama genel olarak kullanışlı ve güvenliği artıran bir yöntemdir. Bunu da uygulayarak hesabınızdaki güvenliği tam anlamıyla sağlayabilirsiniz. Eğer hesabınızda baktığınızda giriş hareketleri kısmında farklı şehirler, farklı cihazlar görüyorsanız onunla ilgili sorunların nasıl çözülebileceğini de şu an sol üstteki bitiş ekranı videomuzdan ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.